Arkadaşlar, ben Kuzey. Beni görmüyorsunuz. Brawl Stars oynayacağız Rüzgar'la. İkili hesaplaşma. Şimdi giriyoruz. Ben Edgar'ı alacağım. Rüzgar'da Rosa ya da başka bir karakter, bilmiyorum. Bakıyoruz. El Primo aldı. Girelim.
¡Vámonos!
Girdik arkadaşlar. Ve Rüzgar'ın interneti yoktu. Şimdi bağlandık. Girdik. Ah! Öldüm. Arkadaşlar. Bekliyoruz Rüzgar'ı. Son anda doğdum arkadaşlar. Şurayı ben de pusacağım. Arkadaşlar. Ultim doldu. Şuna saldırmak istedim ve öldüm arkadaşlar. Rüzgar da öldü. Bu kadar yeter arkadaşlar ve bay bay.